Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Medyum Mayer sayfasındasınız. Umarım herkes iyidir. Herkesin iyi olmasını temenni ediyorum. Değerli beni izleyenler, öncelikle beni izlerken takip etmenizi isteyeceğim. Takip ederken göreceksiniz ki hayatınıza nasıl güzellikler gelecek. Hem bilgi edineceksiniz bol bol, hem şifa bulacaksınız inşallah. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki iki bin yirmi senesinden bu yana on yedi tane kitaptan fazla kitap yazıldı ama şu an elimde on yedi tane kitap var. Onları sizlerin önünde defalarca gösterdim. Onlardan faydalandınız. Faydalanmayan, bilgisi olmayan arkadaşlar, metafizik alemle ilgili ilgisi olan herkes kanalıma ve sayfalarımı takibe alması lazım ki hayatında görmediği, duymadığı mucizelerle karşılaşacak. Akşama muhteşem bir e, yayın olacak. Akşam soru cevap yapacağız. Uzun zamandır yapmıyoruz arkadaşlar. Takipçilerden, danışanlardan istedi, istediler benden. Ben de dedim tamam, zaman bulup, çünkü çok yoğun şekilde çalışıyorum. Zaman bulup sizlerle soru cevap yapacağım. Soru cevap e, sorularınıza, hayatı önemli sorularınıza. İçinizde çoğu insan randevu alıp gelemiyor. Randevu alıp gelen arkadaşlar da telefonda çok güzel seansları yapılıyor. Bunu bilenler biliyor. Bilmeyenlere de sesleniyorum. Benimle iletişim mümkündür. İletişime geçerek detaylı şekilde bakımınız yapılabilir. Derdinize derman bulunur. Akşam soru cevapta içinizde, kalbinizde, gönlünüzde ne dert tasa varsa en önemli sorularınıza cevap vereceğim. Herkes hazırlıklı şekilde olsun. Bu videonun yorum bölümüne yazmanızı istiyorum. Soru cevap zamanı. Ee, en çok konunu neyin üzerine yoğunlaştıralım? Kitaplarla ilgili bilgimi vereyim size.
Sizlere e, tarot destelerimi açayım. Sizlere en çok neye ihtiyacınız var? Ritüel mi öğreteyim? Burçları zaten zaman zaman yapmaya çalışıyorum. Ee, yine yaparım. Hiç erinmem, üşenmem. Ama yine de siz yorum bölümünde daha çok neyi merak ediyorsunuz? Ben içinizde metafizik aleme ilgisi olan insanları çok görüyorum, hissediyorum ki vardır. Ve onlar e, ulaşamadığı, isteyip de bilemediği, internetten ne kadar araştırırsa araştırsın, e, bu kadar derin bilgiler hiçbir yerde bulamazlar. Çünkü kitaplar hem dualar, hem esmalar, hem ritüeller, hem melek isimleri, demon isimleri, hüddam isimleri, her şey var. Yok yok. Kitapları elde eden herkes özel Mayer koruması altına giriyor. Nefesim sesim üzerinde her zaman var oluyor. Her zaman ona bir Mayer ışığı yardımcı oluyor. <coughs> Ve kendini geliştirerek çok güzel yerlere gelebilir. Hepinizin bilgili olmanızı istiyorum. Hepiniz böyle gelişin. Hepiniz çok güzel şekilde bilgi sahibi olun. Bunun herkesin e, ihtiyacı var ama farkında değil. Hayatınızı yönetme için, insanları etrafınıza hükmetme için yüksek enerjiye sahip olacaksınız. O enerji olursa sizde şüphesiz şekilde insanlara faydalı, etrafınıza faydalı olacaksınız. Hayatınız tamamen değişecek. Yeter ki bunu anlayın, bilin ve bu tür enerji çalışmalarını kendinizde yükseltin. İster para durumların blokajı, ister aşk sıkıntıları, ister ilişkileriniz, hepsi enerjiyle bağlıdır. Enerjiniz düşüyor olduğu halde hiçbir işiniz yolunuzda gitmez. Hayatınız hep alt üst olur. Para hep e, eksik gelir. Enerjiniz düşük olursa sevdiğiniz de bırakır, sevgililer de kavuşmaz. Enerji düşüyor oldukça insanlar etrafta hor görebilir. O yüzden her şeyin başında enerji duruyor. Enerjinizi yönetmeyi öğrenin. Elimden geldiği kadar öğretiyorum. Ne kadar e, başarılıyım, ne kadar faydalıyım onu bilenler biliyor. Yeni keşfeden, yeni bilenler de inşallah faydalanır. Akşam herkese bekliyorum. Bildirimleri açık bırakın ki bildirimler size gelsin. Soru cevapta hem sorularınıza cevap hem de bol bol bilgi edinelim. Yorumlarınızı bekliyorum. En çok neye ihtiyaç olduğunu yazın.